İbrahim Tatlıses'in klasikleri Dilan Çıtak'a emanet. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak, albümü çıkarmaya hazırlanıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak, Babamdan Emanet albümünü çıkarmaya hazırlanıyor. Babası Tatlıses'in klasiklerini kendi tarzıyla yorumlayan Dilan, seçtiği şarkılarla dikkat çekti. 8 şarkıdan oluşan albümde, Kal Benim İçin, Hasret Kaldım, Bir Kulunu Çok Sevdim, Aramam ve Yetmez Mi gibi klasik parçaları yer alıyor. Dilan, ilk video klibini de, Kal Benim İçin şarkısına çekti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.